Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda süt kullanmadan pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz pamuk gibi portakallı kek tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta portakal kabuklarını rendelemekle işe başlıyoruz. iki adet irice portakalın turuncu kısımlarını alıyoruz. Sadece beyaz kısımlarını almamaya özen gösterin ki beyaz kısımlarını alırsınız, acılık bırakabilir içerisinde. Kabuklarını almış olduğumuz portakalların suyunu sıkıyoruz. iki yüz milim bardak ölçüsü bir su bardağı portakal suyuna ihtiyacımız var. Şimdi keki çırpmaya geçebiliriz. dört adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların üzerine bir su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Eğer ki yumurtalarınız büyükse üç adet de kullanabilirsiniz. Benim kullandığım yumurtalar çok küçüktü. Yumurta ve şekeri bu kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine sıvı malzemeleri ilave ediyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sıkmış olduğumuz portakal suyunu ilave ediyoruz. Bir tur karıştırıyoruz. Rendelemiş olduğumuz portakal kabuklarını ilave ediyoruz içerisine. Katı malzemeleri mutlaka karışımı eleyerekten ilave ediyoruz. Ben onu daha öncesinde eledim. üç buçuk su bardağı unum var içerisinde. bir çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Birer paket vanilya ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz milimliktir su bardağının ölçüsü. Katı malzemeleri karışıma eledikten sonra bir iki tur çırpıyoruz. İçerisinde hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Pamuk gibi harika bir kek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Ölçüler büyük dikdörtgen borcam için uygundur. Tabanını yağlıyorum. Kenar kısımlarını yağlamayın ki güzel bir şekilde tırmanıp kabarabilsin. Bir iki kez bu şekilde sallıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika arası kekimizi pişiriyoruz. Fırınınızın pişirme ayarını siz çok daha iyi bilirsiniz. O yüzden yirmi beş otuz dakika arası diyorum. Çıktıktan sonra pamuk gibi harika bir kek oluyor. Bir beş on dakika ilk sıcağını attıktan sonra dilimleyebilirsiniz. Ben direkt, e, sıcakken dilimlemeye geçtim. Şimdi size dokusunu da göstermek istiyorum. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Süt kullanmadan doğrudan portakal suyuyla hazırlıyoruz. Lezzeti inanılmaz derecede güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Pamuk gibi dokusu harika bir kek oluyor. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.